Arkadaşlar, biz bugün Beren'le oyun oynuyoruz. Beren'in tam yedi tane Polly Pocket'ı var. Beren onları buraya sırayla dizmiş, ev yapmış kendine. Bakayım anneciğim. Aa, çok tatlı. Bu topuzlu bir Polly Pocket. Diğerleri nasıl? Buradalar. İkisi örüklü Polly Pocket. Bir tane de küçük kalem süsümüz var. O da topuzlu. Herhalde topuzlunun kızı o da, değil mi? Diğer Polly Pocket'lar nerede? Aha, buradalar. İkisi sandalyede oturuyor. Birisi de koltukta oturuyor. Burada da Chelsea var. Chelsea'nin tacı da varmış. Burada da bir Polly, burada bir Chelsea'miz var, yatıyor. Ah, burada da bir Polly Pocket, gözlüklü Polly Pocket. Hem de bir yatağı var onun. Uyuyor burada. Başka neler var? Wow! Çamaşır makinesi ve askısı da var. Çok güzel. Ütü mü bu? Çok severim ütü yapmayı. Çünkü kıyafetlerim jilet gibi olur. Bu şekilde. Çok güzel. Daha neler var? Daha neler var? Burada bir çiçek var. Bakalım.
Bir tane daha küçük bebek.
Şurada bir dolap var. Onun içinde ne var anneciğim, gösterir misin?
Elbiseler.
Hangi elbiseler var? Arkadaşlar bakalım içinde neler var. Polly Pocket kıyafetleri. Çok güzel yapmışsın Beren. Başka neler var? Oyuncak telefonları varmış Chelsea'lerin. Kulaklık var, köpek var. Var da var. Aa, bir sürü oyuncağımız var. Mutfak da var orada, görüyor musun? Musluğu da var mutfağın. Ve çamaşır makinesi. Aa, çamaşır makinesinin içinde bir top var. İnanmıyorum. Harikalar. Arkadaşlar,
Küçük var.
burası Beren'in evi ve Beren böyle evcilik oynuyor. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.